Aferin sana. Ha onu al. Ha şimdi bir daha o taşların hepsini atacaksın.
Attım. Attım.
Aferin sana da. Ha. Çınar biz çocukken bunu çok oynardık biliyor musun?
Attım.
Yapamadın. Aferin sana.
Bir tane.
Evet. Atamadın ama sayılmaz. Onu geri koy.
Bakalım kaç tane.
<laughs> Biraz hile mi yaptın ne?
Bir. Ha, anladım. Bir kere de böyle yapabiliriz, kaydırabiliriz. Onlara vurabiliriz.
Yap bakalım. Çağan sen de diz anneciğim. Hadi 5 taş.
Uzaklara değil.
Ay 5 taş diyorum. <laughs> Adımı unuttum.
Oh, işte adamım gitti.
Aa gitti.
Oy, adamım.
Ben vurdum. Ben vurdum Çınar.
Ya ben de vuracağım.
Abisi kardeşinin bilyelerini de dizer misin? Onu da göster oyunu.
Bak.
Kardeş çok anlayamadı.
Şu uzaklara. Şu uzak.
Dur, abi sana göstersin Çağan. Dur bekle.
Yok.
Ya biraz daha yaklaşsın kardeş. Heh, vurdu.
Yakala. Yakala Çağan. Şunu al.
Al onu Çağan. Heh.
Benim attıklarımı alsın.
O başka bir oyuna geçti.
Gel.
<laughs> Şimdi bir daha vuracak abi. Çağan. Abiye bak Çağan. Çağan.
Buradan atayım.
Olmadı. Aa.
Bak yapacağım oraya. Kaçtım. Yakalıyorum.
Çağan, Çınar gel sen oyunu güzel yapmıştın. Gel bebeğim.
Ay düştü. Bak doğru. Anne onu çıkar.
Yok anneciğim.
Bak.
Bir yerleştir oğlum hadi.
Bak. Şunları da ben koydum.
Hadi oynayacaktın ama. Ne oraya mı koydun? Al bunu da koy Çağan. Al anneciğim bu da. Hadi Çınar'cığım. Oyunun bitti mi? Bittiyse kapatıyorum artık.
Anne benim bir tek şeyim var. Beyaz.
Sende 4 tane var olacaktı.
Beyaz. Bir tek taş atıyor. Anne bak.
Çağan bir çekil abiyi görelim.
Bak bu aradan gidecek. O aradan çıkmıyor. Aradan gidiyor.
Tamam. Burada dursun. Diğerini at.
Sol taraf. O yüzden kaç.
Değişik bir oyun. Diğerini at bakayım, birbirini yakalayacaklar mı Çağan? Çınar.
Yakaladı.
Heh. Diğerini at aşkım.
Çekildi.
Geliyor, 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 geliyor.
Gelemedim.
Gelemedi.
Bunu da yakaladı.
Evet. Onu da yakaladı.
Bir tane.
Bir tane kaldı. Çağan sen niye poşete doldurdun, oynamıyorsun oğlum?
Bir daha. Abi.
Tebrik ediyorum seni.
Bir daha yapayım mı?
Bir daha yap bakalım.
Bu sefer poşette yolladım. Abi iyisin. Bak. Bak oldu. Bak oldu anne. Bak oldu.
Evet anneciğim.
Niye yapıyorsun? Niye? Ya bastın. Kendi kendine gidiyor. Bak buraya kadar geldi.
Aferin sana.
Şimdi şuraya.
Hadi diğer oyuna geç.
Başka bir yere. Bu oyundan sesi. Kazandık.
Çok hızlı geliyor.
Tek oldu.
Çok hızlı geliyor.
Şurada var. Atacağım, bekle. Yapabilirim.
Çağan bana bakar mısın oğlum? Sen niye oynamıyorsun paşam?
Ama. Bir.
Ama ne ama? Ama ne? Söyle bakayım bana.
Ama ama.
Ama ama. Söyle bakayım. Bana bak.
Mama.
Ama niye oynamıyorsun?
Ama.
Ama o senin poşetin.
Ama. O da benim de.
<laughs> Hangi senin poşetin?
O.
Poşetinde ne var? Aç bak göster bakayım. Aç göster bakayım poşetini ne var?
Bak bak bak.
Elini al bakalım. Top mu? Al bakalım eline. Elini al da göster. Çağan.
Bak bak. Bak bak.
Ne renk bu?
Şimdi.
Bakayım. Bu mu? Ne renk anneciğim? Mor mu? Beyaz olmasın?
Bence kağıt beyaz de, beyaz de, siyah de, bak siyah. Siyah. Öğrenmiş.
Aferin ona.
Ama
Hadi sen de oyna bak, abi oynuyor.
çok küçük bizim düşürdüm.
Poşetin küçük mü anne? Vah yazık olmuş sana.
Aa, abi aklıma fikir geldi.
Aa,
Abinin poşeti çok mu büyük?
Evet. Bizim poşeti çok büyük.
Seninki de mi büyük?
Aa, bak küçük. Bak ölçelim. Aa, küçüksün. Ayağa kaldırmak yok. Ya ayağa kaldır. Ya dur. Dur.
Çağan. Sen oynamıyor musun?
Anladım.
Nasıl oynamak o öyle poşet elinde? Hadi çıkar da oyna. Abi gibi oyna.
Anne. Ama bunlar 20.
Efendim bebeğim.
Ama biraz.
Beyaz. Beyaz mı?
Ben gitti.
Kaç tane var beyaz? <gasps> Aman. 1, 2, 3.
Gelenler.
At bakalım şu beyazı da at Çağan. Bu kaç? Aferin sana. Atamadın mı? Diğer beyaz nerede?
Buraya gelen.
Diğer beyaz nerede?
Sizin yanınıza gelenler.
Bir tane daha var. Çağan, diğer beyaz nerede aşkım?
Anne, bu top dışarı çıkarsa cebime koyuyorum.
Koy bakalım.
Aa, daha çıkmadı.
Çağancığım, ayağa kalk da o diğer beyazı bul bakalım. Beyaz. Nerede beyaz? Nasıl yok?
Ama
Ama
küçük.
Ama da
Guguk kuşu mu götürdü? Nereye götürdü? Okula. <laughs> Bence var ya, bir ayağa kalk bakalım. Altında olabilir.
Yok. Yok.
Yok mu? Ama 5 taneydi aşkım. Ben şimdi sana bulayım mı onu?
Orada biraz.
Beyaz orada mı? Tamam. Kaç tane?
Üç.
3 mü?
Aha orada biraz. Anne siyah nerede?
Orada mı? Siyah nerede paşam?
Siyah.
Say bakalım.
Bak sayayım.
Altında mı?
Bir.
1.
Orada. Orada beş.
Bakayım o 5 mi? Hangisi 5? Göster.
O beş. Ve dört.
O 5. 1 nerede? Çağan 1.
Bir orada.
1 orada. 2.
İki orada.
3.
Aa, kaç tane vardı sayayım? Bir, üç orada. 2, 3.
3 orada. 4.
Aa, bunlar.
Evet.
Bak, dört orada.
5.
Bitti.
Bitti mi? 5 yok mu? 5 kayboldu.
Ben anne. Anne.
Sende kaç tane ver tatlım? Göster elini anne.
Bak. Bak. Bir tane var.
Bakayım. Kaç taneymiş onlar?
Bak.
3 tane.
Bak aldım.
Bir tane daha vardı.
Aldım.
O nerede?
Bak aldım.
Aa, oradaymış, sürpriz.
Bak aldım. Düşmüş. Bak aldım.
Evet.
Anne gözlerini kapat. Aldım. Gidiyor aldım anne.
Kapattım anneciğim.